Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle Knight Online oyunu oynamaya devam ediyoruz. Bugün Farm'da Holy Terror klanıyla birlikte Farm'a geldik. Burada Envy kesiyoruz. Bundan sonra Dış Krowaz'a falan gideceğim nasipse. O bir seri olacak arkadaşlar. İşte Dış Krowaz artı Bifrost serüveni olacak. Bakalım. Ne kadar oldu abi muhtemelen. Buradan Holy Terror klanında arkadaşlarıma da selam olsun. Onlar da şu an Discord'dalar. Merhaba abi hepinize.
Merhaba, merhaba.
Abi ne kadar bir süre oldu biz buradayız şu an?
Yaklaşık 1 saat 25 dakika falan oldu. 5 dakika sonra bitecek zaten.
5 dakika sonra, aynen 5 dakika sonra 1,5 saat falan toplamda yani. Burada bir farm yapmış olacağız. Bakalım ne kadar bir pay alacağız. Daha hesaplayamadık. Önceki videomu biliyorsunuz Dış Krowaz. Onun için pek yorum gelmedi. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum atarsanız sevinirim. Dış Krowaz hani devam etsin mi? O seri devam etsin diyorsanız videonun altına yorum bırakırsınız. Umarım keyif alırsınız bu seriden de. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. İlerleyen dakikalarda tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, farmın sonunda 7 tane luz taşı düştü paydan. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlara da. Ellerine sağlık. Şimdi gece saat 2'de nasipse Dış Krowaz'a başlayacağım. 2'de olabilir, daha erken de olabilir. Duruma göre değişir. 2'den geç de olabilir. Dış Krowaz'da da farm yapacağız. Bakalım oradan ne alacağız. İlerleyen zamanlarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdi Dış Krowaz'a geldim. İşte Hera SCM 56 dakikası falan var. Yeni başladım. Saat gece 3:55. Biraz geç başladık. Tabii. Bakalım bir saat boyunca bize ne drop atacak. Droplar attığı sürece ben sizlere tekrardan bilgi vereceğim. Şimdilik ara veriyoruz. İlerleyen dakikalarda tekrardan görüşmek üzere. Mobu keselim kapatmadan önce. Böyle kesim hızını görün diye. Evet. Şöyle DKM'yi takıyorum. Böyle buna dönüyorum. Evet. Böyle ilerleyen dakikalarda tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Roam aldık. Yani 27 dakika kala Roam aldık. Bakalım ilerleyen dakikalarda tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Çıkarsa bakalım drop, sizlere bilgi vereceğim. Tekrardan ilerleyen dakikalarda görüşmek üzere.
Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Az evvel Medik maç kestik. İçinden Raum gene attı. İkinci saatin Herasını bastık. Bakalım, devam ediyoruz. İlk saatte de Raum aldık. İkinci saatte de Raum aldık. Bakalım, 2 saatte Raum çıktı sadece. İkinci saatte de Raum çıktı. Bugün kötü gibi gözüküyor ama son dakikalarda ne olacağı hiç belli olmaz. Onun için bakalım. İlerleyen dakikalara tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 2 saatlik Dış Krowaz farmında 2 tane, yani toplamda 1 ve 2. saatte toplamda 2 tane Raum alabildik. Başka hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Şu anlık Dış Krowaz farmım bu kadar. Videonun sonlandırıyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha çok bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız videonun altına yorum bırakarak beni mutlu edebilirsiniz. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gürültülü Oyun ailesine sevgiler, saygılar.